Herkese selam arkadaşlar. Windows 11'e ne zaman resmi olarak geçilecek ve Windows 11 ne zaman çıkacak? Hepsinin yanıtını şu anda sizlere okuyorum. Windows 11'e 2022 yılında geçmek mümkün olacakmış. Bu şekilde Microsoft açıklama yapmış. Şimdi şu şekilde ancak tabii şu an Windows 11 ISO dosyasını indirebiliyoruz ve nasıl kurulacağına dair de link burada. Resmi olarak hatalar giderildikten sonra biz indirip Microsoft'un sitesinden kurabileceğiz. Ama şu anda test versiyonu olduğu için ve şirketler, hata giderme şirketleri bu konuda araştırma yaptıkları için şu an test versiyonu piyasada var. Hatalar çözümlensin diye test versiyonunu sundular. Test versiyonunu buradan indirebiliriz arkadaşlar. Ben aşağıya link bırakıyorum. Test versiyonunu indirip Windows 11'i bilgisayarınıza indirip kurabilirsiniz. Sorunsuz bir şekilde hem dosyası hem de nasıl kurulur başlığı altında nasıl kuracağınıza dair bilgiler burada yer almakta. Aşağıya link bırakıyorum. Hoşça kalın, sağlıcakla kalın.